Herkese selam arkadaşlar. Kanalımız altı yüz abone ulaştı ve beklenen çekilişi şu an yapmaya geldim. Ve herkesin ismini yorumlardan aldım buraya arkadaşlar. Şöyle hızlıdan size göstereyim. Çekilişe katılan herkesin ismi burada. Kontrol A, Kontrol C yapıp şöyle listeye yapıştırıp buradan kazanacak kişi sayısını bir olarak seçiyorum. Herkesin ismi burada arkadaşlar ve kazananı belirleye basıyorum. Ali Yasin kardeşimiz birinci çekilişin birinci ödülünü kazanmış oldu. Şimdi arkadaşlar ben listeden Ali Yasin silip ikinci kişiyi belirlemek için tekrardan videoya gireyim arkadaşlar. Birinci Ali Yasin. Nasıl iletişime geçeceğimi de ikinciyi açıkladıktan sonra arkadaşlar size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, iki yüz elli T L'lik ödülü Ali Yasin kardeşimiz kazandı ve Ali Yasin'in ismini listeden sildim. Şu an yüz elli T L'lik ödül için kop kopyaladım listemizi, katılan arkadaşlarımızın ismini şuradan ve bir kişi yüz elli T L'lik ödülü bakalım kim kazanıyor. Sami Eren kardeşimiz kazandı yüz elli T L'lik ödülü. Hayırlı olsun diyelim şimdiden. Şimdi arkadaşlar size e, Ali Yasin ve Sami Eren kardeşimize yapması gerekeni söylüyorum arkadaşlar. Bir önceki video var ya, hani çekilişe katılıyorum yazmıştınız. Orada çekilişe katılıyorumu düzenleye basıp arkadaşlar Sami Eren ve Ali Yasin kardeşimiz. Ben zaten e, bildirimleri direkt aldığım için yanına Instagram adresinizi veya mail adresinizi yazın arkadaşlar. Bana bildirim anlık olarak telefonuma düşüyor. Direkt yorum atanın bildirimi düşüyor. Ben direkt Instagram ya da artık mail hangisini yazdıysanız oradan size mesaj atacağım. Ve e, isminizi oradan e, kaldıracağım diğer videodan ki hani başkaları da size yazmasın diye, merak etmeyin. Yazdığınız gibi ben sileceğim arkadaşlar. O yüzden oraya mail adresinizi ya da Instagram adresinizi yazın. Ben sizinle iletişime geçeyim arkadaşlar. İnşallah bu videoyu hani hemen izlersiniz, yaparsınız veya hani izlemezseniz veya ben bir hafta iki hafta beklerim. Eğer olmazsa tekrardan çekilişi tekrarlarım. Hani bu iki arkadaşımız görmezse bu videoyu. İnşallah görür ve inşallah kullanırlar diyorum. Hayırlı olsun arkadaşlar. Siz dediğim gibi yoruma direkt düzenle yapın ve yazın. Ben onu sileceğim direkt, hani size ulaşıp o yorumu kaldıracağım ki başka insanlar da yazmasın diye. Hayırlı olsun arkadaşlar.